Arkadaşlar merhabalar. Bu videoda Milli Edebiyat Dönemi yazarlarına ve bu yazarların belli başlı bazı eserlerine yer verdim. Daha doğrusu eser özetlerine yer verdim. Buradaki yazarlar ve eserleri hem YKS'de hem de KPSS'de çok sık soruluyor. O yüzden bizim için önemli bir konu. Ben tek tek eserlerin özetlerini sizlere okumayacağım. Videonun altına PDF'lerini yükleyeceğim. Siz oradan indirip bir kere okursunuz. YKS'ye girecek olan arkadaşlarımız bence girmeden önce bir kere eser özetlerini okusunlar muhakkak. Çünkü çok soru geliyor. Hem divan edebiyatındaki eserler, işte Tanzimat dönemindeki, Milli Edebiyat dönemindeki, yine Cumhuriyet dönemi. Yani buradaki eserlerin özetlerini böyle bir kısaca okursanız, göz gezdirirseniz sizler için faydalı olacaktır. Çünkü çok soru geliyor buralardan. Şimdi ben burada en çok soru getiren isimlere yer verdim Milli Edebiyat döneminde. Halide Edip Adıvar. Ardından Halide Edip Adıvar'ın en çok sorulan eser özetleri. Daha sonra Yakup Kadri Karaosmanoğlu'na yer verdim. Yakup Kadri Karaosmanoğlu bizler için çok önemli. Hem YKS hem KPSS anlamında çok soru gelen bir yer. Geçtiğimiz yıl 2022 YKS'de Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun bir eseriyle ilgili soru gelmişti. Eser özeti verilmişti ve onun hangi eserine ait olduğu sorulmuştu. Ardından yine Reşat Nuri Güntekin de 2022 YKS'de soru olarak geldi. Onun da aynı şekilde bir eser özeti verildi. Hangi eserine aittir şeklinde soru olarak soruldu. O yüzden bizler için önemli bir konu. Ben tek tek okumayacağım dediğim gibi ama eserlerin isimlerini söyleyeyim. Önemlerinden bahsedeyim. Halide Edip Adıvar'la alakalı en çok soru Sinekli Bakkal eserinden geliyor. Muhakkak denemelerde de çok sık denk gelmişsinizdir. O yüzden Sinekli Bakkal'ın özetini muhakkak okuyun arkadaşlar. Yine aynı şekilde Ateşten Gömlek adlı eseri var. Bu da çok önemli bir eser. Kurtuluş Savaşı'nı konu alan bir roman Ateşten Gömlek. Ardından Vurun Kahpe'ye de çok sık soruluyor. Özellikle aslında KPSS'de çok sık soruluyor ama YKS'de denemelerde de muhakkak denk gelmişsinizdir. Buradaki karakterin ismini bilmeniz gerekiyor. Burada Aliye adında bir karakter var. Muhakkak sorulabilir arkadaşlar. Yine Türk'ün Ateşle İmtihanı Halide Edip Adıvar'ın çok önemli bir eseri. Daha sonra Mor Salkımlı Ev'de Halide Edip Adıvar'ın anı türünde bir eseri arkadaşlar. Daha sonra Yakup Kadri Karaosmanoğlu dediğimiz gibi çok önemli bir isim. Eserleri ve özetleri gerçekten çok önemli. Çünkü denemelerde de çok sık soruluyor. Kiralık Konak adlı eseri çok önemli arkadaşlar. Muhakkak bilmeniz gerekiyor. Yani buradaki ana konuyu, ana temayı çok iyi bilmeniz gerekiyor. Ardından Yaban adlı eseri de çok önemli Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun. Ankara, Nur Baba, Sodom ve Gomorra, adlı eserleri çok önemli. Eser özetlerini muhakkak okuyun arkadaşlar. Yine Reşat Nuri Güntekin geçen yıl soruldu demiştim. En çok bildiğimiz romanı Çalıkuşu aslında. Ardından yine Yaprak Dökümü ve Yeşil Gece. Arkadaşlar Yeşil Gece'yi bilin. Zaten Yaprak Dökümü ve Çalıkuşu'nun dizileri, filmleri çekilmişti. O yüzden onları bilebilirsiniz ama Reşat Nuri Güntekin'de Yeşil Gece de çok sık sorulabiliyor. KPSS'de özellikle. YKS'de de çıkabilir. Denemelerde muhakkak denk gelmişsinizdir. Buradaki karakterimizin adını bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yeşil Gece'de Şahin Öğretmen var. Önemli bir eser. Bunu da bilelim. Şimdi bu videoyu çok uzun tutmayacağım ve ben PDF'lerini videonun altına ekleyeceğim. Muhakkak bir göz gezdirin. Bunun dışında yine muhtemelen YKS'ye yetişmeyecektir ama Cumhuriyet dönemi yazarları ve eser özetleri, aynı şekilde Tanzimat dönemi, Divan Edebiyatı dönemi, buradaki belli başlı önemli eserlere bakalım, bir göz gezdirelim, özetlerini kısaca bir okuyalım. Çünkü gerçekten çok soru gelen bir alan. Ben videoyu burada sonlandırmak istiyorum arkadaşlar. YKS'ye girecek arkadaşlara şimdiden başarılar diliyorum. Umarım istediğiniz başarıyı elde edebileceğiniz bir sınav olur. Görüşmek üzere, hoşça kalın.